Nedeni aslında bunlar.
Daha çok tercih ettiği besin mi o? Ay ben de o simidi ne severim.
Evet.
Hii, susamlı susamlı çok güzel olur. Ara öğün olmaz mı?
Çok güzel olur. <laughs> Olur olur ama tabii miktarlı yemek lazım. Bu araştırmada mesela bir Türk halkının yüzde otuz altısının simit, poğaça, açma türü yiyecekleri e, yediği gösterilmiş. Yüzde beşimiz hamburger patates kızartması yiyoruz aslında.
Öyle mi? Alışveriş merkezlerinde hamburgerciler full.
Full, evet.
Nasıl kalabalık? Bu poğaça nasıl yapılıyor Ayşe Hanım?
Biz, biz de hep bunu düşünüyoruz. Mesela bakın bu poğaça açma yapılırken bunun içerisine çok büyük miktarda yağ koyuluyor. Ve bakın elinize alıyorsunuz, elinizde yağ bırakıyor.
Evet. Evet.
Elinize alıyorsunuz, bakın yumuşacık Gülben Hanım. Şöyle bir tutun isterseniz. Şimdi bu poğaça yapılırken, evet, muhtemelen bunun içine şu kadar bir bakın yağ giriyor.
Bu yağdan dolayı mı böyle? Ay bütün elim yağ oldu.
Bakın şu.
Bu kadar tereyağı var bunda.
Evet. Bunu yemek ister misiniz?
Yok istemeyiz.
<laughs> İstemeyiz değil mi?
Ay şöyle biraz daha yan yana tutalım.
İşte, evet.
Bakın bakın açmada ne kadar yağ. Bunu yiyoruz kart kart.
Mesela biz az önce sizinle konuşurken dediniz ki ben bunu unuttum. Bu benim hayatımda hiç yok. Ama evet.
Gerçekten ben bunu unuttum. Bir, ya ben bunu bilmiyorum. Merhaba. Hiç yok hayatımda. Hani evimizde buzdolabımızda.
Ama ne dediniz?
Ne?
Arada bir bunlardan yiyorum dediniz.
Evet dedim.
Değil mi? Demek ki bunu yemiyorsunuz.
Olmasanız bunu ne yerdim ben şimdi?
<laughs> Onu yerdiniz değil mi?
Yerdim evet.
Şimdi, şimdi bunu bir de hem o var hem de bir de enerji değerine bakalım.
Yemem ama. Bu varmış.
bakalım. Hepimiz en çok ne yemekten korkarız? Zayıflamaya başlayınca ilk ne yaparız?
Yağ.
Yağ.
Yağ keseriz.
Başka? Başka? Un, ekmek değil mi? Hepimiz neden korkarız? Ekmek yemekten korkarız.
Hı.
Ve ne deriz? Ekmeği kestim. Şimdi bakın böyle bir poğaça yediğinizde aslında şöyle şu kadar bir ekmek yemiş oluyorsunuz.
Gerçekten mi? Bu poğaçada bu kadar ekmek var.
Evet. Evet. Normalde ne yapıyorsunuz? Bunu yemiyorsunuz ama bunun bu değere gelmesinin nedeni ne? İşte içine giren yağ. Yağ içine girdiği yiyeceğin kalorisini on kat yükseltebilir koyulan miktara göre. O yüzden ayaküstü atıştırdığınız yiyeceklerin farkında olun. Biz ne diyoruz? Sağlıklı beslenmek için öncelikle yağı azaltmamız lazım. Herkes ne diyor? Ben zaten sebze yemeklerini yağsız yapıyorum. Salatalarımıza yağ koymuyoruz. Ama gizli vücudumuza gereken, giren yağlar nerelerden geliyormuş? Poğaçalardan, açmalardan, kıymadan yapılan etlerden, dışarıda satılan böreklerden.
Börek.
Mesela burada böreğimiz de vardı.
Ay bunlar böyle elimde kaldı.
Su böreği. <laughs>
Çok fena gözükmüyor ama baksana açmada neler varmış.
Mesela börek. Bakın en çok bizim yediğimiz yiyeceklerden biri de bu. Ee, halk olarak.
Ah annem dün bir börek yapmış evde. Ah, ne kadar güzeldi. Yedim. Ne olacak şimdi?
Afiyet olsun. İşte onu dengeleyeceğiz daha sonraki öğünlerde.
Tamam tamam bugün dengeleyeyim ben onu.
<laughs> Demek ki sabah kahvaltıda ayaküstü yapacağınız şöyle bir poğaça ya da açma yemek.